Mesela diyor ki fesli adam Yunanlılar gelse daha iyi olurdu diyor.
Mustafa Kemal gibi ben Yunan'dan sizi kurtardım.
Bunu diyen adam bunu ben aklı vermiyor.
Hayatınız mematınız bana ait. Beni tepe koyarlar ama keşke Yunan galip gelseydi.
Çünkü bu adam
Keşke Yunan galip gelseydi.
Karadenizli Yunanlılar Pontuslardı, yerliler. Kavga edildi onlarla.
Mesut Bey, Evet.
Fetih savaşları vardı.
Nedir?
Orayı işgal eden
Efendim, atom maddenin en küçük yapı taşına atom denir. Şurada
Bir dakika, bir dakika ne? Bir ses, sessizlik ne dedin?
Ne ne efendim ne?
Atom sen diyorsun her şey yapı taşı mıdır atom?
Evet, evet.
Bir dakika sen benim sözümü niye kesiyorsun?
Ben sizi sözüm...
Benim sözümü kesme, ben seni dinledim. Ben seni...
Efendim bakın.
Ya sen kimsin? Asıl sen kimsin?
Rusya'ydı birinci harpte. Hiçbir zaman öbür savaşlardan haberi yoktu o bölgenin. Bunu söylüyor ve takdis ediliyor herif. Herkes adamı hoşluyor.
Alırım anahtarını diyorum.
Böyle
Alırım anahtarını Mike.